Ergenekon'un 3. iddianamesi Ergenekon savcıları tarafından yazılmaya başlandı. 4 savcı Levent'teki Ticaret Mahkemesi'nde gece gündüz çalışıyor. Peki 3. iddianamenin içinde neler olacak? Hangi başlıkları kapsayacak? İddianame Ergenekon'un gerçekleştirdiği eylemleri ve finans kaynaklarını anlatacak. O eylemlerin en önemlilerinden birinin Sivas olayları olduğu iddia ediliyor. 3. iddianamede tarihe kanlı harflerle yazılan o olaya da yer verilecek. Hem de yeni delillerle, ilk defa gün yüzüne çıkacak görüntülerle. Sivas olaylarıyla ilgili eldeki tüm video görüntüleri işte sadece bu kadardı. Madımak Oteli yakılmış, 37 yurttaş ölmüş, 51 kişi de yaralanmıştı. Birkaç dakikalık bu kayıt o acı günü bize anlatan, gösterebilen tek görüntüydü. Ama artık değil. Ergenekon savcıları yaptıkları derin araştırmalarla olayların yeni görüntülerine ulaştı. Bu çok gizli videolarda olayların nasıl başladığı, nasıl yayıldığı ve provokatörlerin neler yaptıkları açıkça görülüyor. Elde edilen görüntüler hem tarihe ışık tutacak hem de ezber bozacak nitelikte.
Ay dayan, dayan, dayan.
İddianamede yer alacak bir başka olayda Basbaglar katliamı. Yıllardır sadece PKK yaptı diye biliniyordu ama ezberin değişeceği iddia ediliyor. 33 vatandaşımızın hayatını kaybettiği o olayın derin bağlantıları iddianamede yer alacak. Basbaglar katliamıyla Sivas olayları arasındaki sıkı bağlantı belgeleriyle anlatılacak. Üçüncü iddianamenin en önemli başlıklarından biri de Ergenekon'un finans kaynakları. Bu başlığın altındaki en önemli ayrıntı ise Mustafa Özbek. 11. dalgada gözaltına alınan Türk Metal Sendikası'nın başkanı. Özbek'in Kıbrıs ve Türkiye'deki para transferleri mercek altına alınmıştı. Özbek'in Ergenekon'u finanse ettiği iddiaları da iddianamede önemli bir yer tutuyor. Savcılar Temmuz ortasına kadar iddianameyi bitirmeyi planlıyor. Sarkmalarla birlikte Temmuz sonu iddianamenin bitirilip mahkemeye teslim edilebileceği hesaplanıyor.